Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim günün son dersiyle. Demiş ki sıradaki testimizin ilk sorusu, şekilde A marka bir otomobilin devir ve hız gösterge panelleri verilmiş arkadaşlar. Buna göre uzun bir soru arkadaşlar, yine bizi korkutacak gibi duran bir soru var ama aslında tane tane işlem yaptığımız zaman belki de e, yani otuz beş kırk arasındaki soru skalasına giriyor bu ama ne kadar kolay olduğunu, aslında yaptığımız şeyin çok zor bir şey olmadığını göreceksiniz. Beraber bakalım ne olduğuna şimdi. Hız ve e, göster- devir ve hız panelini göstermiş arkadaşlar. Buna göre demiş ki devir ikiyi gösterdiğinde hız seksen kilometreyi gösteriyormuş. Devirle hız doğru orantılıymış arkadaşlar. Yani nedir? Devir ikiyi gösterdiğim zaman hız sekseni gösterecek. O zaman devir üçü gösterirse bu ne olur? Hız ikide seksen ise üçte yüz yirmidir arkadaşlar. Devir dörtteyken yüz altmıştır. Devir beşteyken iki yüzdür diyeceğim. Yani burada bizim devirlere göre gösterdiği hız ne kadar hızla gittiğini gösteriyor bize. Devir ikideyken seksen kilometre hızla, kilometre bölü saat hızla gidiyormuş. Bunu anlamış olduk. Sonra demiş ki ikinci devirde bir kilometrede sıfır virgül on beş litre benzin yakıyormuşuz. Üçüncü devirde bir kilometrede sıfır virgül yirmi beş litre benzin yakıyormuşuz. Dördüncü devirde sıfır virgül üç, beşinci devirde sıfır virgül otuz beş litre benzin yakıyormuşuz dedik. A noktasından yola çıkan Emir on dakika ikinci devirde, yirmi dakika üçüncü devirde, otuz dakika beşinci devirde gidiyormuş arkadaşlar. Benzinin litre fiyatı altı T L olduğuna göre Emir kaç T L benzin parası öder diyeceğiz. Ne kadar benzin, kaç litre benzin yaktığını bulacağız. Sonra bunu altı ile çarpacağız diye işlem yapacağız. Öncelikle şimdi şuna bakalım. Toplamda kaç kilometre yol gidecek? Bunu bilmemiz lazım. Sonra işte kilometrede yaktığı benzinlere bakacağız. Ayrı ayrı düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. iki ile üç ile beş ile dörde ihtiyacım yok. Şurayı bir temizleyelim. Zaten ikide seksen. Şöyle ikinci devirde saatte seksen diyeceğim. Üçüncü devirde yüz yirmi, dördüncü devirde iki yüz dedik. on dakika ikinci devirde gidiyormuş. Şimdi ikinci devirde saatte yani altmış dakikada kaç kilometre gidiyorum ben? seksen kilometre yol gidiyorum. Peki on dakikada ne kadar giderim arkadaşlar? Çünkü on dakika ikinci devirde gidecekmişim. Ne yapmış? altıya bölmüşüz değil mi? Yani seksen bölü altı olacak arkadaşlar. altıda biri. seksen bölü altı kilometre yol gittim. Şimdi bunu yazalım. seksen bölü altı kilometre yol ikinci devirde gittim. İkinci devirde bir kilometrede ne kadar yakıyormuşum? sıfır nokta on beş yakıyormuşum arkadaşlar. O zaman seksen bölü altı kilometreden olur. sıfır nokta on beşe çarparım. sıfır nokta on beş nedir? sıfır nokta on beş. on beş bölü yüz müdür arkadaşlar? Buna gelelim. Bu işlem en son. Yani burada yaktığım benzinin burada çıkmış oldu. Şimdi diğer işlemde ne kadar gidecekmiş? Üçüncü devire bakalım. Üçüncü devirde yirmi dakika gitmiş arkadaşlar. Normalde altmış dakikada üçüncü devirde biz ne hesaplamıştık? yüz yirmi gidiyordu arkadaşlar. yüz yirmi. yirmi dakikada ne olur? Ne yapmışım? üçe bölmüşüm. üçte birini aldım. üçte biri ne olur? kırk dakika arkadaşlar. kırk kilometre. yirmi dakikada kırk kilometre, altmış dakika yüz yirmi kilometreydi. Şimdi kırk kilometre yol gittim. kırk kilometreye gittim. Üçüncü devirdeyken kilometre başına ne kadar yakıyormuşum arkadaşlar? sıfır nokta yirmi beş, yani yirmi beş bölü yüz yakıyormuşum. Artı. Buraya kadar yaptık arkadaşlar. Bunlar bizim yaktığımız benzin miktarları. En son ne yapacağız? altı ile çarpacağız. İşlem bulacağız. beşinci devirde otuz dakika. Arkadaşlar beşinci devir için bakalım. beşinci devirde altmış dakikada ne kadar yakıyorduk biz? iki yüz, altmış dakikada iki yüz kilometre gidiyorduk. Hızı iki yüz kilometre. E otuz dakikada nedir arkadaşlar? yüz kilometredir. Şimdi yüz kilometre yol gideceğim. beşinci devirdeyken kilometrede ne kadar yakıyormuşum arkadaşlar? sıfır nokta otuz beş. Yani otuz beş bölü yüz. Ne yapacağız şimdi biz burada? Toplamda kaç litre benzin yaktığımızı bulacağız. Yani işlemleri sırayla yaptığımız zaman çok rahat sadece toplama, çıkarma, bölme işlemi yapıyoruz aslında. Ama bunu kurgulayabilmek, bunu çözebilmek işte dereceye girmek isteyen öğrencilerin yapması gereken şey. Bunu anlamaya çalışalım. Ne yaparız? Burada sadeleştirme yapalım. Şurası otuz beş artı. Şurası dört kalsın. kırkı dörde böldüm. on kaldı. Burası on. Nedir bu otuz beş? otuz beş litre. Yani beşinci devirde otuz beş litre benzin yakacak. Üçüncü devirde on litre yakacak. Şurayı hesaplayalım. Bir tane şuradan gitsin. Şu gitsin. on beş. Şu onu beşe böleyim. Burada iki kalsın. Burada üç kalsın. Şuradaki ikiyi sekize böleyim. Burada dört kalsın. dört kere üç on iki. altıya böldüm iki. Ne eder arkadaşlar toplamda? iki, on, otuz beş, kırk yedi mi eder? Yani toplamda kırk yedi litre benzin yakmış bu aracımız buraya kadar. Şimdi kırk yedi litre benzin yaktım. bir litre benzin fiyatı altı T L'ymiş arkadaşlar. Çarparsak altı kere yedi kırk iki, elde var dört, yirmi dört, yirmi sekiz, iki yüz seksen iki T L benzin parası ödermişiz. Cevabımız bu. Uzun, çok işlem gerektiriyor. İşlem hatası yapmamanız gerekiyor. Ama dereceye girmek de ucuz değil arkadaşlar. Bunu yapacağız. Tane tane yaparsak en zor sorulardan biri bu şekilde olacak arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki sorumuzda. Şimdi yeni tasarladıkları bir gökdelen projesinin tanıtımı yapan mimarlar. Demiş ki binamızın kat boyları birbirine eşit olacak şekilde yüz altmış kattan oluşmakta olup binamız toplam boyu altı yüz kırk sekiz metreymiş arkadaşlar.
altı yüz kırk sekiz metreymiş diyormuş. Bu binayı çok beğenen bir milyarder iş adamı varmış arkadaşlar. Demiş ki maliyeti önemli değil. Bana bu binanın aynısının yüz seksen katlı olanını yapın. En tepesine de yirmi metrelik bir anten kulesi yerleştirin. Yani binanın aynısı olacak, sadece kat sayısı farklı olacak. Katlar arasındaki uzaklıklar da eşit olacak. Yani bir gökdelen düşünün arkadaşlar. Her bir katı var. Nokta nokta diyelim buraya. İşte her bir katının uzunluğu ne olsun? X, X metre uzunlukta katlar var. İşte standart nedir? iki buçuk ya da üç metredir diyelim. Bu şekilde bunun bir standartını bulacağız. Şimdi yüz altmış kattan oluşuyor. yüz altmış x kaç metreymiş arkadaşlar? Bunda herhangi bir aşağıdan veya tepeden fazlalığımız yok. Sadece direkt yüz altmış x altı yüz kırk sekiz metreymiş. Şimdi buna göre x nedir arkadaşlar? altı yüz kırk sekiz bölü yüz altmıştır. Bir binanın, bir dairenin, bir katın yüksekliği altı yüz kırk sekiz bölü yüz altmış olacakmış arkadaşlar. Şimdi milyar, milyarderimiz bizden ne istiyormuş arkadaşlar? Binanın yüz seksen katlı olmasını, yani yüz seksen x'i istiyor. X neymiş? altı yüz kırk sekiz bölü yüz altmışı istiyor. Ve buna ne eklememizi istiyormuş arkadaşlar? Artı bir de tepeye yirmi metrelikte bir tane anten kulesi yerleştirin diyor. Toplam boyunun ne olduğunu soruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Sadeleştirmeler yapalım arkadaşlar. Şurası gitsin. dokuz, şey, ne yapalım burayı? ikiye bölelim. Şurası dokuz kalsın. Şurası sekiz kalır arkadaşlar. altı yüz kırk sekizi sekize bölersem ne olur arkadaşlar? altmış dört dedik. Bakın seksen geldi. bir var. seksen bir. Şunlar sadeleşiyor. O zaman seksen bir kalır. seksen bir ile dokuzu çarptım. yedi yüz yirmi dokuz etti. E bir de yirmi metrelik kulemiz var arkadaşlar. Toplarsak ne olur? yedi yüz kırk dokuz metre olur dedik. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Sıradaki devam edeceğiz. Sıradaki sorumuzda. Evet arkadaşlar. Demiş ki bu sorumuzda. Aşağıdaki kahve çarkında bir kahve çarkımız var arkadaşlar. Hani biz kahve isterken içeride dönüyor birbiriyle bağlantılı. Burada belli bir miktarda ne kadar olduğunu göstermiş. Ee, şeker, süt ve kahve miktarları verilmiş arkadaşlar. Şimdi çark bir tam tur attığında kahve fincanı dolmaktaymış arkadaşlar. Çark tam tur atacak. İçinde ne varsa hepsi dökülecek ona diyelim. Kutulardaki kahvenin bir bölü üçünü alıyormuş bir fincana koyarken arkadaşlar. Kutulardaki sütün bir bölü dördünü döküyormuş içinde varanın. Şekerin de bir bölü beşini fincana dökmekteymiş ve fincan doluyormuş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Her birinde işte eğer kahve varsa bir bölü üçünü, süt varsa bir bölü dördünü, şeker varsa bir bölü beşini alacağız. E, toplamda fincanı dolduracağız. Buna göre fincanın yüzde kaçı şeker olur arkadaşlar? Bu bir karışım problemi aslında baktığımız zaman eskiden standart işte şu kadar şeker şu kadar kahve olur. O zaman şeker oranı nedir diye bir sorumuz vardı. Şimdi bunu ne yapmışız? İşte kahve makinesinde dönüyormuş. Ayrı ayrı her birinden işte şunda üçte birini alacaksın, bunda dörtte birini, bunda beşte birini alacaksın demiş. Kahve fincanımız doluyormuş. Şimdi burada önce bakalım her şeyden ne kadar aldığımızı. Ne var burada? dört, yedi tane bölmemiz var arkadaşlar. Bir tanesi de boş. İçinde bir şey yokmuş. Ondan herhangi bir şey almayacağız. yedi bölmenin her birinden ne kadar alacağız? Kaçar gram alacağız? Sonra toplam bulacağım. Şimdi başladım.
Tam tur atacakmış arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şuradan başlasın. yirmi kilogram şeker. Şekerin ne alıyormuşuz arkadaşlar? beşte birini alıyormuşuz. Ne kadar alırım o zaman? Şunu maviye çevireyim hatta. dört gram şeker alıyormuşuz. İkincisi kahvelerde ne yapıyoruz arkadaşlar? üçte biri. sekiz gram kahve. Şöyle dört şeker, sekiz kahve diyelim. Süt için sütün neymiş? bir bölü dördü. Ne olur? on beş. on beş bölü iki arkadaşlar. on beş bölü iki süt oldu. Artı diye de devam edeceğiz arkadaşlar toplamda. Şuraya geldim. Şeker. on altı gram şeker. Şekerin bir bölü beşi arkadaşlar. Şurası on altı bölü beş mi olacak? Artı on altı bölü beş şekerimiz var. Sonra burada bir yirmi dört daha var. Burası ne olur? yirmi dört bölü beş şekerimiz var. Artı yirmi dört bölü beş şekerimiz var dedik. Kahve var otuz altı. Kahveyi ne yapıyormuşuz? bir bölü üçü ne olur bu? on iki gram kahve olacak arkadaşlar. on iki kahve dedik. Sonra sütümüz var. Sütümüzü ne yapıyormuşuz arkadaşlar? bir bölü dördü kırk iki bölü dört. Yani yirmi bir bölü ikide süt varmış. Şimdi toplamda sütten, kahveden, şekerden, şunlara şey diyelim şeker oldu anlaşılsın. Şekerden ne kadar katmışız karışıma? Sonra şeker oranının yüzdesini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tüm karışımı paydaya yazıyorduk. Paya da şekeri yazıyorduk. Bunu yüzdelik olarak ifade ediyorduk. Şimdi toplarsak ne eder burası? Önce ona bakalım. Her birini ayrı ayrı toplama yapalım. dört var. on altı bölü beş, yirmi dört bölü beş toplarsak ne olur arkadaşlar? on altı, yirmi dört topladım. kırk, kırk bölü beşten sekiz. dört de burada vardı. on iki şeker varmış arkadaşlar. on iki gram. sekiz ve on iki vardı arkadaşlar. Ne olur? yirmi gram kahve var arkadaşlar diyelim. on beş bölü iki, yirmi bir bölü iki ne olur arkadaşlar? otuz altı bölü ikiden evet on sekiz gram da şeker ne varmış? Süt varmış. Kahve diyelim. Şeker diyelim. Şimdi karışımımızın tamamı ne kadar arkadaşlar? yirmi, otuz sekiz, kırk sekiz, elli miymiş? elli tamamı. Neyi soruyor bize? Şeker oranını soruyor. Şeker ne kadar atmışım ben? on iki gram atmışım. Yani on iki bölü ellisi şeker midir arkadaşlar? Yüzde kaçıdır? Paydayı iki ile genişletirsem ne olur? yirmi dört bölü yüz olur. Yani yüzde yirmi dördü şeker olan bir kahve karışımı olacakmış. Cevabımız Denizli'ymiş deriz. Bol bol matematiksel işlem yaptığımız bir süreç dedik arkadaşlar. Şimdi demiş ki diğer sorumuzda devam edelim arkadaşlar. kırk kişinin katıldığı bir mülakat sınavında iki ayrı komisyon varmış arkadaşlar. kırk kişi katılıyormuş, iki ayrı komisyon, iki ayrı oda gibi değerlendirelim. Biri orada, biri burada diyelim. Bu sınavla ilgili şunlar biliniyormuş. Öncülerimiz var. Demiş ki birinci komisyon sıra numarası tek sayı olanları, ikinci komisyon sıra numarası çift sayı olanlarla alıyormuş. Yani birler bir, üç, beş, yedi sıra numarası olanlar A kapısında, diğerleri iki, dört, altı olanlar B kapısında alıyor diye düşünebiliriz. Mülakatlar saat onda başlıyormuş ve her bir adayın sınavı, mülakat sınavı on beş dakikaymış arkadaşlar. onda başlıyor, başlangıç on. Her biri on beş dakika. Güzel. Saat on ikide ara veriliyormuş. on üç otuzda tekrar devam ediyormuş. Yani iki saat mülakat olacak. Sonra on üç otuzdan başlayıp bir daha devam edecek. Buna göre sıra numarası otuz iki olan aday saat kaçta mülakat sınavına girer demişiz arkadaşlar. Şimdi birinci aday girsin saat onda. Saat onda başlayacak. bir numarayla da iki numarada aynı anda giriyor değil mi? Ya biz ne yapacağız aslında? Teklerle işimiz yok. Çift sayılarla olması lazım. Şimdi iki, dört, altı diye devam edecek sayılar otuz ikiyi bulmam lazım. Şimdi otuz ikinci için kaç kişi mülakat görmesi gerekiyor arkadaşlar? otuz iki ikiye böldüm, on altı toplamda ama ben daha girdiğim saati soruyor. Mülakattan çıktığı değil, mülakata girdiği saat soruyor. O zaman bunu son girecek kişiyi saymayalım. Kaç kişi vardır burada? on beş kişidir arkadaşlar. on beş kişi mülakata girecek. B kapısında diyelim. Sonra sıra bana gelecek. En son çıkacak, ben gireceğim. Ben ne zaman girerim diye soruyor bana. Şimdi on beş kişi girdi benden önce. Tek sayılarla uğraşmadım, çiftlerde. Her biri on beş dakika sürdü arkadaşlar. Bu ne olur? iki yüz yirmi beş dakika mı? Ben mülakata iki yüz yirmi beş dakika sonra gireceğim. Ama sınav olduğu sürelerde. Şimdi onda başladı. on ikide ara verdi arkadaşlar. on ikide ara verdi. Ne kadar geçti? iki saat. Yani yüz yirmi dakika mı? yüz yirmi dakika geçti. Sonra ara verecek arkadaşlar. Bizden iki yüz yirmi beş dakikadan yüz yirmiyi bir çıkartalım mı? yüz beş dakika daha mülakat sınavı süresi var bize. Sonra saat ne oldu? on üç otuz oldu arkadaşlar. Biz başladık. Şimdi yüz beş dakikayı ben nasıl yazabilirim? altmış, kırk beşte ayırabilir miyim? altmış dakika ne olur? on dört otuz oldu arkadaşlar saat. Sonra kırk beş dakika daha geçecek. kırk beş eklersem bu ne olur? on beş, on beş olur. Ben saat tam on beş on beşte mülakata girmiş olurum diyeceğiz arkadaşlar. Olay bu. Teklerle işimiz olmadığını gördük. birden otuz ikiye kadar kaç tane? Aslında on altı tane çift sayı olduğunu bulduk arkadaşlar. Buradaki şey önemli. Eğer soruda bize deseydi ki mülakattan otuz ikinci kişi mülakattan ne zaman çıkardı? Bir on beş dakika daha eklememiz gerekecekti. Ama ne zaman girdiğini soruyor. O zaman kendinden önce on beş kişi girecek. Her biri on beşer dakikadan iki yüz yirmi beş dakika mülakat. Burada soruyu zorlaştırmak için bize ne yapmışlar? on iki ile bir buçuk arasında bir buçuk saatlik bir boşluk vermişler arkadaşlar. Bunu da değerlendirmemiz lazım. Soruyu bu şekilde anlaya anlaya aşama aşama gittiğimiz zaman bu sorular en basit sorular olacak arkadaşlar. Ve sınavın yüzde seksen ikisi bu tarz sorulardan oluşuyor. Unutmayın. Diğer soruyla devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir grafik sorusu, büyük bir grafik sorusu. Biz bununla ilgili karşınıza çıkabilecek bütün soruları, bütün tarzdaki soruları yazdık kitabımızda. Mantıksal çıkarım, grafik, hepsi, hepsiyle ilgili bir sürü sorumuz var diyebiliriz arkadaşlar. İşte ilk ünitemiz akıl, e, yorum, akıl yürütme soruları dediğimiz kısımlarda burada. Bakalım nasıl bir akıl yürüteceğiz. Bazen direkt grafik sorusu var. Bazen işte yürütmemiz gerekiyor. Bir şeylerin neyin nasıl olduğunu görmemiz gerekecek. O sorudan biri. Bakalım ne demiş sorumuz arkadaşlar. Bir araç. Bir araç kiralama şirketine ait aşağıdaki grafik.
Gün sayısına göre araba kiralamanın toplam değerin cinsinden göstermiş arkadaşlar. Yani eğer beş günlük araba kiralıyorsam neymiş buradaki grafik yorumlamaya bakarsak beş yüz T L'ymiş. Yani beş günlüğü beş yüz T L'ymiş. on günlüğü bin T L diye söylemiş. Bu araba kiralama şirketi on beşinci yılına özel. on beşinci yılında on beş günlük araba kiralamalara yüzde yirmi indirim yapmış arkadaşlar. on beş günü kiralarsanız yüzde yirmi indirimli olacakmışız. Bunu da grafiğe yansıtmışlar arkadaşlar. Bakarsanız on beş biraz daha aşağıda. Normalde beşte yüz, beşte beş yüz, onda bin olmuş ama on beşte biraz daha aşağıya inmiş. İndirimsiz halinde günler ve fiyatlar arasında doğru orantı varmış arkadaşlar. Şimdi doğru orantı neydi? Önce onu anlamamız lazım. Biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantı. Biri artarken diğeri azalıyorsa ters orantıydı. Yani burada işte arabanın benzin tüketmesi. İşte biz bir litre benzinle elli kilometre yol gidiyor. iki litreyle yüz kilometre. Burada doğru orantı var. Şimdi burada da aynı şekilde. beş günlük aldığım zaman beş yüz T L ödüyormuşum. on günlük aldığım zaman bin T L. Doğru orantı gidiyor. Ne kadar? Her beşte bir beş yüz mü ekleniyor? Yani normalde eğer bu grafik normal devam etseydi beşte beş yüz, onda bin, on beşte ne olurdu arkadaşlar? bin beş yüz T L oldu. Zaten yirmiye bakarsam yirmide de iki bin diye doğru orantı olduğunu anlayabiliriz. Şimdi normal şartlar altında biz on beş günlükte her, herhangi bir indirimimiz olmasaydı bin beş yüz T L verecektik. Ama demiş ki on beşinci yılına özel yüzde yirmi indirim yapıyormuşuz arkadaşlar. Buna göre demiş, doğru orantı olduğuna göre kampanyalı halinde on beş günlük kiralama ücreti ne kadardır demiş. Şimdi biz ne yapacağız? bin beş yüz T L'ye yüzde yirmi indirim uygulayacağız. Bu kaç T L olduğunu bulacağız. Aradaki indirimi çıkarttık. Şimdi bin beş yüzün yüzde yirmisi nedir arkadaşlar? Önce onu hesaplayalım. Sadeleştirirsem yüz elli iki ile çarptım. üç yüz T L. Yani normalde bin beş yüz T L olacakmış. üç yüz T L bir indirim yaparım. Bunu da bin beş yüzden üç yüzü çıkartırsam bin iki yüz T L olur. Bu da on beş günlük araç kiralamanın on beşinci yıla özel ki kampanyasından on beş günlük bin iki yüz T L'ye kiralayabiliriz demiş. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorular korkmamamız gereken sorular. Okuyup anladığımız zaman çözmesi çok kolay. Bakın çok zor matematik işlemleri bekliyor bize. Matematik sınavı evet ama matematiği hayatta kullanabilme sınavı. Önce ön yargılarımızı kaldıracağız. Soruya başlarken ben bu soruyu çözeceğim diyerek başlamamız lazım. Şimdi devam edelim. Sıradaki sorumuzda ne demiş? Aşağıdaki tabloda yer alan veriler obezite ile mücadele eden bir diyetisyenin yaptığı anket sonucunda üretilmiştir demiş. Grafikte yer alan X grubu obezite olma adayı bireylerden, Y grubu ise obezite teşhisi konulmuş bireylerden oluşmaktaymış arkadaşlar.
X grubunda Y grubunda kaç adet ekmek tüketiyor diye bir şeyimiz varmış burada. Buna göre bir haftada en az bir ekmek yiyen bir kişi seçilecek olursa. En az bir ekmek yiyen bir kişi seçeceğim. Burada şunu anlamamız lazım. Grafikte ne vermiş? Şimdi sıfır dedi, hiç ekmek yemeyen on beş kişi varmış X grubunda. bir ile dört arasında ekmek yiyenler kırk sekiz kişiymiş. beşten fazla yiyenler otuz yediymiş. Toplamda yüz kişiymiş burada. Aynı şekilde Y grubunda da yüz kişi var. dokuz, elli üç, otuz sekiz olarak ayrılmış. Buna göre demiş ki en az bir ekmek. En az bir ekmek diyorsa sıfır ekmek yiyenlerle işim var mı? Yok arkadaşlar. bir ve birden fazlaların hepsine bakacağız diyeceğiz. Seçilecek olursa bu kişinin Y grubundan olma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi olasılık sorusunda ne var arkadaşlar? Olasılığı bulmak için istenilen durum bölü tüm durum. Bizim için önemli olan bu. Yani bizde e, Y'de istiyor. Önce şunu bulacağım. Y grubunda bu şarta uyan kaç kişi var? Onu bulmam lazım. Şöyle diyelim. İstenilen bölü tüm durum. Şimdi Y grubunda şarta uyan kimler var arkadaşlar? Önce ona bakayım. Demiş ki bir ile dört arasında elli üç kişi var. elli üç kişi. En az bire uyuyor mu arkadaşlar? bir ile dört arası en az bire uyuyor. Evet. Sonra beşten fazla yiyen otuz sekiz kişi varmış arkadaşlar. beşten fazla da en az bire uyuyor mu? En az bir ne demek? bir olacak ve daha fazlası olabilir. Ama sıfır olmaz. birden az olamaz. En az iki deseydi bir ile dört arasını almamızda şüphe edecektik. Zaten orada farklı bir şeyler de kullanmış olacaktık. Bu yüzden biz şu iki grubu aldık. Toplarsak ne eder arkadaşlar burası? elli, otuz, seksen etti. üç, sekiz, on bir, doksan bir etti. Yani istenilen durum dediğimiz Y'lerden doksan bir kişi bu şarta uyuyormuş arkadaşlar. Ne yapacağım? doksan bir diyeceğim. Bölü. Şimdi tüm durumu nasıl bulacağım? Tüm durumda hem X'leri hem Y'leri katmam gerekiyor. doksan bir zaten Y'lerden geliyor. Artı X'lerden kaç kişi bu şarta giriyor? Ne demiştik? bir ile dört arası ve beşten fazlasına diyebiliriz. X için baktığım zaman ve sınavdayız arkadaşlar. Biraz tüyo almamız lazım. Seçeneklerden gitmemiz lazım. Seçeneklere baktım. İçinde doksan bir olan ne var arkadaşlar? Direkt Edirne var. Cevap büyük ihtimalle bu olacak diye işaretleme yapabiliriz ama sınavda bu soru belki eleyici soru olabilir. İleride sadeleşeceğiz. doksan biri işte e, nedir? doksan bir asal mıdır? Çok karşımıza bununla ilgili soru da geliyor arkadaşlar. doksan bir yediye bölünebiliyor. O yüzden e, yani hatta iki asalın çarpımı yedi çarpı on üçten geliyor ya. Bu yüzden buna da dikkat edin. doksan bir sorusu varsa devamını da çözün. Ama onun dışında asal bir sayı varsa zaten sadeleşmeyecek. O yüzden direkt odur diye de işaretleyebiliriz. Bunlar da hem zamandan taktik şeyi hem de işte eleme sorularında oluyorsa bazen seçenek doksan bir biz diğerini işaretleyelim doksan bir işaretleyelim diye çıkabilirdi. Çıkamaya da bilir. Bakacağız ona. Şimdi bakalım X'te ne olacak arkadaşlar? kırk sekiz artı otuz yedi kişi olacak arkadaşlar. Toplarsam ne olur? yetmiş, on beş daha seksen beş arkadaşlar. seksen beş deriz. Toplarsak doksan bir bölü yüz yetmiş altı geldi. Burada herhangi bir eleme yokmuş. Bu soru için sizin belirleyici sorularınızdan değil arkadaşlar. Yani son beşe girmiyor ama e, ilk onda zaten değil. İşlem yapıyor. Biraz daha e, düşünmenizi yönettiği için on ile otuz arasında, belki otuz beş arasına da gidebilecek olan bir soru. doksan bir bölü yüz yetmiş altı cevabımız Edirne'dir. Bakalım diğer sorumuzda ne demiş arkadaşlar. Bugün de bu testi bitireceğiz. Bundan sonra testlerimizle ilgili daha fazla çözebiliriz arkadaşlar. Bir testten fazlasına gideceğiz ama şu an ilk derslerimizde bir deneme yaptık. Ne kadar yapabiliyoruz artık sorularda. Hem soruları hızlı geçmeyelim istiyoruz. Çünkü bazen video çekerken direkt video olduğu zaman da biz ne yapıyoruz? Hızlı hızlı çözüp geçiyoruz ama bunu da eleştiri çok alıyoruz. Hoca kendini anlatmış deniyor. Burada biraz daha yavaş gitmemizin sebebi siz de anlayın. Hem canlı yayında canlı yayındayız. Sadece soruları çözmek değil, sorularla ilgili bir şeyler de vermek lazım. Ne yaptık? Birer test gibi düşündük ama bazen süremiz de kalıyor. Süremiz yeterli olduğu zamanlarda artık devam edeceğiz. Yani bundan sonraki derslerimizde belki iki test, bir buçuk test de kullanabiliriz. Değil mi Ömerciğim? Onlar da daha şey olsun, süreyi arttıracağız. Güzel. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Son altı buçuk dakikamız bugün için. Ee, sürede geçti biraz da. Terlemeye de başladık. Işıklarımız sağ olsun. Demiş ki aşağıda çoktan seçmeli bir soruya yüz tane öğrencinin verdiği yanıtları gösteren tablo verilmiş. Şimdi bunu gördüğüm zaman aslında direkt bir kafede falan hesap yaparken kaç çay eskilerde kahvelerde vardı. Onun gibi düşündüm ben bir anda ama neymiş? Sorulara cevap verilenlermiş. Yani A, B, C, D seçeneği, hatta E'yi de koymamış. Biraz daha böyle herhalde okulda yapılan sınavlar ya da sekizinci sınıf sınavları diyelim. dört seçenek varmış arkadaşlar. Kaç tane öğrenci A'yı, kaç tane B'yi, kaç tane C'yi, kaç tane D'yi işaretlemiş diye vermiş. Şimdi bu sayıları hemen bulalım. Yanına yazalım istersek bu sayıları. Ne olur? beşli beşli arkadaşlar farkındaysanız on beş kişi A'yı işaretlemiş arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş kişi B'yi işaretlemiş. yirmi beş, otuz, otuz beş kişi C'yi işaretlemiş. yirmi kişi D'yi işaretlemiş arkadaşlar. Bunu anladık. Burada bir sıkıntı yok. Buraya kadar saydık. Soru neye geliyor arkadaşlar? Demiş ki yeni tarz sorunun olması burada arkadaşlar. Buraya kadar sayarız. Farklı bir şey yok. Ne istedi? Buna göre bu soruyu yanlış yanıtlayanların sayısının doğru sayı, doğru yanıtlayanların sayısına oranı en fazla kaçtır demiş arkadaşlar. Yani yanlışların çok olmasını istiyorum. Yanlış cevap verenlerin çok olmasını istiyorum. Bu ne demek arkadaşlar? Doğru cevap verenlerin en az olduğu sayıyı bulmam lazım. Şimdi doğru en az kaçtır arkadaşlar? Eğer cevabımız A seçeneği olursa sadece on beş kişi vermiştir. Çünkü yüz kişilik bir grup var. on beş kişi A'yı işaretlemiş. Diğerleri daha fazla. O zaman oran en fazla burada olacak. O zaman doğruların oranı on beşmiş. Şimdi yüz kişi var. on beşi doğru vermişse geriye kalan arkadaşlarımız, yani toplarsak seksen beş kişi diyelim arkadaşlar. Ee, şurası otuz beş değilmiş bu arada. kırkmış. Ben de bir an toplarken dedim. Nasıl oluyor? seksene diyor. Yanlış bir şey çözmeyelim. Burası kırk olacak arkadaşlar. seksen beş kişi yanlış cevap vermiştir. Bunun oranını soruyor bana. seksen beş bölü on beştir arkadaşlar. Ne yapalım? beşe bölelim. Burası ne olur? on yedi. beşe bölersem üç. Cevap on yedi bölü üçtür. Buradaki en fazla olayı can alıcı noktası arkadaşlar. Burada düşünürken bunu çıkarmamız gerekiyor. Bir de bazen şunu da hata yapıyoruz. Hani oranı ben on yedi bölü üç buluyorum ama acaba üç bölü on yedi mi? Bu oranı iyi anlamamız lazım. Soruyu dikkatli okumamız lazım. Neyi soruyor? Bu soruyu yanlış yanıtlayanların sayısının doğru yanıtlayanların sayısına oranı dediği için yanlışları üstte, doğruları alta yazdım arkadaşlar. Ne oldu? on yedi bölü üç geldi. Farkındaysanız genelde bu tarz şeylerde üç bölü on yedi de vardır seçeneklerde. Nedir? Eleyelim. Birkaç kişiyi daha eleyebilelim mantığıyla gider burada. O yüzden cevabımız Edirne dedik. Bugünün son sorusunu da çözmüş olalım. Yine uzun bir soru. Acaba ne kadar zor bir soru arkadaşlar. Hayattan bir soru ama Afrika hayatından bize biraz uzakta. Ee, bazen severiz Çince çarpma modeli, işte Afrika'daki şu var, Amerika'daki şu var, e, Avustralya'daki şu diye karşımıza çıkabiliyor. Sınavda da böyle şeyler olabilir. Yani yeni şeyler öğrenmeye yetiyor aslında. Biz de öğrenelim. Neymiş acaba? Afrika'da ne varmış? Soruya bakalım. Afrika'da bulunan bir kabilenin sadece iki tane rakamı varmış arkadaşlar. Kabilede işte iki tane rakam kullanıyormuş. Neymiş? Diğer pozitif sayıları bu rakamları kullanarak elde ediliyormuş. Minaymış, pinmiş. Mina dediğimiz şey ikiye, pin dediğimiz şey bire. Bunu ilk okuduğum zaman hani bilgisayar programlamasında ne vardı? sıfır ve bir vardı. Bunu da biz binary kod olarak sorular da var. Onlar da çıkıyor karşımıza. Burada da mina ve pin varmış. Minalar ikiyi, pinler biri temsil ediyormuş. Diğer sayıları oluşturma kuralı da şöyleymiş arkadaşlar. Oluşturulacak sayı bu iki rakamın en kısa toplamı biçiminde olmalıdır demiş. Mesela en kısa yoldan altıya ulaşmak için iki artı iki artı iki olarak kullanıyormuşuz. Baktığım zaman altıyı ben iki artı iki artı bir artı bir diye yazdım ama bu yanlışmış. Niye? Bir fazla harf fazla kullanmış olduk. Gerek yok. Ne yapacakmışız? En kısa yoldan. Yani iki artı iki artı iki mina oldu. O zaman bu da doğrumuz oldu dedik. Bakın ne verdi gene? Örnek verdi bize diyebiliriz. Şimdi baktığım zaman iki mina ve bir pin her bir sözcüğü ifade ediyormuş arkadaşlar. E, mina bir sözcük, pin bir sözcük diye her biri bir sözcüğü ifade ediyormuş. dördü nasıl yazıyoruz arkadaşlar? iki artı iki diye yazıyoruz. iki artı bir artı bir yazdığımız zaman yanlış oluyormuş. Yani iki tane sözcükten oluşuyor. Mina ve mina. beşi nasıl yapacağım? iki artı iki artı bir olarak bu da üç sözcükten oluşuyor diyebiliriz. dört sayısı iki sözcük, beş sayısı üç sözcükte ifade ediliyormuş. Buna göre sorumuza geçelim. Ne demiş soru bize? yedi sözcük kullanarak, yedi tane sözcük kullanacağım arkadaşlar. İfade edilebilen sayıların toplamı kaçtır? Şimdi yedi sözcük nasıl olabilir arkadaşlar? Hepsi mina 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 olabilir ya da sonuncusu pin olabilir arkadaşlar. Bu sayıları bulmam lazım. Şimdi yedi tane. iki dedim mina olsun. iki dedim mina. Mina.
Mina. altı, yedinci geldi Mina. Şimdi bu en kısa hali eğer böyle olursa yedi tane sözcük kullandığım için. Bu sayılar neyi ifade ediyor? Kimi ifade ediyor? Ne yapıyorduk? Toplama yapıyorduk arkadaşlar. Toplarsam yedi tane iki ne eder? on dört eder. Yani bir tane on dört sayısı yedi sözcükle ifade edilebiliyormuş. Başka ne olabilir? Hani gene iki mina olsun. iki mina artı iki mina artı iki mina dedim. Artı iki mina beş tane etti. altıncı minayı da yazdım. yedinci sayım mina değil de pin olabilirmiş arkadaşlar. Bunlar ne olur? on dörtten bir tane çıkmış oldu. on üç olabilir arkadaşlar. Bu sayılar yani yedi sözcükle ifade edilebilen sayılar sadece on dört ve on üçmüş. Bu ikisinin toplamı da yirmi yedidir. Cevabımız Adana'dır deriz arkadaşlar.